Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Azra, Arapça kökenli olan isminiz el değmemiş bakire kız, delinmemiş inci, ayak basılmamış kum anlamına gelmektedir. Medine'nin diğer bir adıdır. Hazreti Meryem'e verilen isimdir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Genelde şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Adınız sizde arkadaş canlısı, girişken, çekici bir doğa yaratıyor. Ancak başkalarından çok kolay etkilenmenize neden olabilir. Bir araya gelmeyi, kaynaşmayı kolay bulsanız ve konuşmada hoş ve uzlaşmacı görünseniz de fazla bastırılırsa kendi inandıklarınızı savunur ve güçlü olabilirsiniz. Diğerleri size ne yapmanız gerektiğinin söylenemeyeceğini ve bir kez telafi edildikten sonra nadiren fikrinizi değiştirdiğinizi öğrenirler. Bir dereceye kadar bağımsızlığa izin veren ancak zorlu bir iş yükü veya sorumluluğu üstlenmek konusunda isteksiz olduğunuz durumları tercih edersiniz. Halkla ilgilenen bir pozisyonda arkadaş canlı kişiliğiniz, insanlara olan ilginiz ve memnun etme arzunuz nedeniyle başarılı olabilirsiniz. Sorulduğunda başkalarına muhtemelen kendinizin uymayacağınız ancak tartışmalı konularda fazla düşüncelere karşı korunmanız gerektiğine dair iyi tavsiyeler verebilirsiniz.
Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.